Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün hep beraber tavada çupra yapacağız. Tavada çupra için iki adet çupra balığımız var. iki yüz dört yüz gram. iki adet havucumuz var. bir adet soğanımız var. Önce havucumuzu soyup şekillendirip soğanımız ile birlikte haşlamaya koyacağız. Havucun birini fazla yaptım özellikle, yedekte bulunsun diye. Daha sonra filetosunu çıkarttığımız çupralarımıza şekil veriyoruz. Siz olduğu gibi de kullanabilirsiniz. Ben tavamın görseli güzel olsun diye balıklarımın kenarlarını işliyorum. Hiç herhangi bir şey bırakmıyorum. Çünkü graten kullanacağım. Gratene göre ayarlıyorum. Balıklarıma sos için tuz, karabiber, yağ ve limon suyu kullanacağım. Başka bir şey kullanmayı düşünmüyorum. Tavada pişireceğim. Hazır graten kullanacağım. İlerleyen videolarda gratenin tarifini vereceğiz sizlere. Onun haricinde süs için malzeme kullanacağız. Ayrıca sos yapacağız. Sosumuz için de zerdeçal, krema, baharatlar ile iki üç damla da limon ile lezzetlendireceğiz. Şimdi tabağımızı yapmaya başlayalım. Videoda göreceksiniz. Yeşil soğanımızı falan hepsini ayıklayacağız. Daha sonra anlatmaya devam edeceğiz videomuzu.
Balığımızı sosladık ve yeşil soğanımızı da ayıklıyoruz. Güzelce yeşil soğanlarımızı kenara koyacağız. İki tabak yapacağız. İki tabak için malzemelerimizi ona göre ayarladık. Beşamel sosumuzu daha önceden hazırlamıştım. Bak fazla vakit almasın diye. Onu da tabağımın porsiyonuna göre ayarlayacağım, keseceğim.
Evet, havucumuz kaynarken soğanımız ile biz de marine ettiğimiz balığı pişirmek için tavamıza az bir yağ ilave ettik. Kısık ateşte çupuramızı pişireceğiz. Sebze grateni ilerleyen videolarda size göstereceğim. Balığımın altına sebze, sebze graten kullanacağım. Havuçlarımı haşlıyorum. Domates kullanacağım. Yeşil soğanımı kullanacağım. Ve balığımı sosladım. Çupram için tuz, karabiber, zeytinyağı ve az bir limon suyu kullandım. Onun haricinde herhangi bir şey ilave etmedim. Evet, şimdi çupramızı pişirelim. E, tavamızı yapmaya devam edeceğiz. Evet, şöyle bir iki parça patlıcanım var. Bunları da kızartmak istiyorum. Tabağınızı lezzetli yaptığınız kadar güzel de-, dekor verip ya da güzel süsleyip o şekilde de sunabilirsiniz. Bu sizin yaratıcılığınıza kalmış. Evet, balığıma fazla bir şey kullanmadım. Çok az bir limon suyu sıktım. Tuz, karabiber ve yağ döktüm. Herhangi başka bir şey ilave etmedim. Hani, e, pişirecek birçok çeşidi var balığın ama ben kısa ve pratik olanı çözdüm. Yağım henüz kızarmamış, ısı, tavam henüz ısınmamış pardon. Tavamı ısıttıktan sonra pişireceğim. Biraz daha bekliyorum. Evet, çupuramı şimdi ilave ediyorum. Tavamın yeterince ısındığını düşünüyorum. Altını da kıstım tavamın. Çok fazla yüksek ateşte de pişirmek istemiyorum. Çünkü balıklarım küçük. Özellikle küçük balıkları seçtim. Hatta diğer ürünlerime göre biraz da kestim uçlarından. Evet, havucumuz da pişmek üzere. Patlıcanlarımı şöyle birer çeviriyorum. Ve görüyorsunuz. Fazla karartmamaya özen gösteriyorum patlıcanlarımı. Çünkü tabağımda diri durmasını istiyorum. Canlı ve parlak olması gerekiyor diri dediğim. Hani videomun fazla vakit almaması için sebze gratenimi önceden yaptım. İlerleyen bölümlerde size grateni de göstereceğim nasıl yapıldığını. Evet, balığın pişmesini bekliyorum. Patlıcanlarımı da çeviriyorum. Evet.
Gayet şık bir sunum yapacağız. Onun için sebzelerimi fazla eritmemeye özen gösteriyorum. Mikrofonumuz olmadığı için videolarımızda ses sorunu yaşıyoruz. Ee, sesi daha net vermek istiyorum size ama imkanlarımız kısıtlı olduğu için sesimiz biraz iyi çıkmıyor. O yüzden hepinizden özür diliyoruz. Evet, patlıcanlarım da kızardı. Şimdi bunları bir tabağa alacağım. Balıklarımı kısık ateşte pişiriyorum. Fazla yüksek ateş o iyi olmadığı için yüksek ateşte yapmayacağım. Balığımı ekstradan bir sos yapacağım. Sosum için krema, toz zerdeçal, limon, baharatlar kullanacağım. Evet, balığımızın diğer tarafı da pişiyor. Balığı çok pişirip kurutmak istemiyorum. Sos da yeterince beklemişti çünkü. Ve küçük narin olduğu için yüz iki yüz gramlık çupralardan çıkarttım. Uçlarını da hafiften aldım, dağılması, tabağında dağınık gözükmemesi için. Bu arada havucumuz da pişmek üzere. Soğanımız da yeterince haşlandı. Evet, havucumuz da pişmek üzere. Evet, balığımız pişmek üzere. Balığımız burada dururken biz ocağımızın altını kapatıyoruz. Diğer hazırlıklarımıza geçelim. Bunlar olduğu gibi kızardı. Bunları herhangi bir işlem uygulamayacağım. Bu şekilde kullanmayı düşünüyorum. Böyle bir kenara alıyoruz. Sosum için fazla bir malzeme kullanmayacağım. Az bir krema döktüm. iki üç damla limon sıktım. Kesilmemesi çok önemli. Çok az bir toz safran kullanacağım. Tuz, karabiber görüyorsunuz. Piştikçe rengi daha da sarımsı olacak. Evet, sosuma bir kaşık da tereyağı ilave ediyorum. E şimdi bu yağ ile özleşmesini bekleyeceğim. Yağ ile özleşince, kısık yaktım hocama. Yağ ile özleşince koyu bir kıvam alacaktır. Kesinlikle un falan kullanmıyorum. Krema zaten tereyağı ile bağladığım zaman koyu bir kıvam alacaktır. Tuz, karabiber, toz safran, az bir zerdeçal, tereyağı ve krema. Başka hiçbir şey yok içinde. Görüyorsunuz, kaynayınca koyu bir kıvam alıyor. Biraz kısacağım altını, kısık ateşte pişirmek istiyorum. Evet. Evet, gördüğünüz gibi nasıl koyu bir kıvam aldı. Bu koyuluk bize yetecektir.
Yeterli, bu işimizi görecektir. Altını kapatıyoruz şu anda sosumuzun. Evet arkadaşlar, sosumuzu tabağınıza nasıl sunum yapmak istiyorsanız o şekilde serpiştirebilirsiniz. Bir adet gratenimi alıyorum. Tabağıma yerleştiriyorum. Şimdi iki parça balığımı üst üste koyuyorum tabağımın üstüne. Bir adet kokteyl domatesimi tabağımın başına yerleştiriyorum. Ve yeşil soğanım vardı. Onu da balığıma, evet diğer soğanımı da ona yasladım. Tabağımı süslüyorum arkadaşlar. Evet. Soğanımın biri oymadı. Onu değiştireceğim şu an. Evet, limonu da tabağımın yanına yerleştireceğim düzgün özenli bir şekilde. Evet. Tabağım bu taraf tamam. Şimdi kızarttığım patlıcanımı iki adedini tabağımın bu tarafına başlık olarak kullanacağım. Bir adet soğanım vardı. Şimdi soğanımı da güzel bir şekilde içine alacağım. Onu da güzel süs olarak kullanacağım. Evet, onu da kullandık iki adet soğanımızı. Şimdi soğanımızın birinin içine sosumuzu döküyoruz. Evet, bir parça soğanım içine de sos koydum. Balığımın üzerine koydum. Tabak yaparken yenebilir çiçekleri tercih edebilirsiniz. Her zaman güzel göz, görsel olacaktır. Tabağımızın çoğu bitti. Şimdi ince işçiliğini yapıyoruz. Elinizde soslar varsa soslardan şöyle güzel dekor verebilirsiniz.
Bir tanesi kaydı ama olsun. Çok önemli değil. Biraz acele ettiğimden dolayı hafiften bir sosunu kaydırdım. Evet. Evet, şık ve güzel bir tabak hazırladık. Videolarımı izleyip beğenmeyi, paylaşmayı ve çevrenizdekilere önermeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, lezzetle kalın diyoruz.